Abla, eniştem nerede?
Az önce Zafer Bey'le çıktılar. Akşam yemeğe geliriz dediler. Hı.
Aa, neyse halim.
Çıksın falim.
Hadi bakalım. Belma Hanım siz kapatmayacak mısınız?
Ay ben inanmam öyle şeylere.
<laughs> Ay biz de çok inandığımızdan değil de eğlencesine işte.
Ben anlamam da zaten hiç.
Kız Belma Hanımcığım ölümü görün kapatın kız benim hatırım için. Bak burada telvinin uzmanları bizler varız. Kız Allah.
Kapatıverin canım.
Ay kapatayım bari o zaman. Ha, nasıl yapıyordun?
Hı?
Şöyle.
Neyse halim çıksın falim diyeceksiniz.
Neyse halim, açıksın falim. Hadi bakalım. Ferah kahvelerimiz olsun.
Hmm, anlamayana gel. Kafasının üzerinden tur attırdı.
Şunu da koyalım da çabucak soğusun. Aa, ay tutmuş bu.
Aa,
Vallahi dileğiniz neyse çabucak gerçekleşecek Belma Hanımcığım.
hadi inşallah. Bir şey, şey aslında ben dilek tutmamıştım bilmiyorum ya. O yüzden.
Ay hanenize güneş gibi biri doğuyor. Bakın şu kızı görüyor musunuz böyle? Bak uzun saçlı, renkli gözlü.
Aa, bak şu mu?
Evet, evet o. Aynen. Yüzü ak, alnı ak, niyeti temiz. Eh, helal süt emmiş bir kız. Oturmasını kalkmasını iyi bilen bir kız.
Maşallah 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 ablacığım ya. Kahve fincanı değil mübarek H D T V. Nasıl gördün kız sen onca şeyi fincan?
Görürüm ben, görürüm. Baksana ortada. Maşallah çok güzel kız.
Bir de ver bakayım. Ben bana bir ver.
Maşallah.
Bak ver bana abla, abla bir ver. Bakayım fincanı. Bakayım kız ner? Kız değil o. Kız değil kuş bu. Kuş tabii kuş bu. Bakın kuş, uçan kuş.
Yasemin.
Tabii kuş berekettir. Bereket demektir. Hanenize bereket gelecek. Gerçi artık daha neresine bereket gelecekse bu hanenin onu da bilmiyorum ya.
Kuşmuş değil Yasemin o. Gün gibi ortada görmüyor musun güzelim kızı? <laughs> Ben bilirim. Karıştırma, ilhamımı kaçırıyorsun, sus.
Hmm.
Ay resmen hanenizin nüfusu artıyor Belma Hanım.
Bizizdir o. Biz geldik ya misafir olduk size. Ondan nüfus arttı hanede. Bizizdir o.
Ay Bora nihayet evlenecek inşallah. Hadi Allah'ım İnşallah.
Ay bak Allah söyletti. Yemin ediyorum Allah söyletti.
Ya başka ne görüyorsunuz fincanda?
Görüyor musunuz? Ay içiniz sıkılmış sizin. Bir sıkılmışsınız, bir sıkılmışsınız Belma Hanımcığım. Patlayacakmışsınız neredeyse.
Bildi. Vallahi bildi.
Bildi vallahi.
Ama geçiyor. Hepsi geçiyor.
Hadi inşallah.
Ay çok güzel, çok güzel. Maşallah. Aydınlık ferah fallarınız olsun inşallah.
Ferah fallarımız olsun.
Hatta ben bunu yıkayayım. <laughs> Çünkü fal çok güzel çıktı. Yıkayalım ki hemen gerçekleşsin, alalım güzel haberleri.
Ben de yardım edeyim ablama. Ablacığım. Bana bak abla. Fal bakma ayağına ne yapmaya çalıştığını anlıyorum. Vazgeç bu sevdadan.
Karışma sen benim işime. Ay aslan da bayılacak buna. Bu nasıl oldu? İyi mi böyle?
O çok küçük.
Çok mu küçük? Senin fındık burnun gibi küçük. Biraz daha koyalım o zaman.
Bu nasıl Elif? Bak bakayım.
Anneanne, Yasemin teyzenin topuna baksana, kafam kadar olmuş.
Dünyamın ışığı, dünyamın ışığından gelen çocuğum benim. Bak bakalım, bu nasıl oldu anneannem?
Çok güzel.
Kuzum benim.
Vallahi elinize de pek yakışıyor Belma Hanım.
Mutfakta Belma Hanım'ın üstüne yoktur.
Oo, maşallah maşallah. <laughs> Ay vallahi ne yalan söyleyeyim, şaşırttınız beni Belma Hanımcığım. Ay şimdi kadınlar kendilerine yemek yapmayı yediremiyorlar. Ne bileyim, mutfakta olmaktan daha büyük terapi var mı insana, <laughs> değil mi? Hele yeni nesil kızlar. Vallahi korkudan ödleri patlıyor, elleri bir parçacık hamura değecek diye. Ama bizim adamız öyle değildir. <laughs> Elinden her türlü yemek gelir. Maşallah kuzuma.
Öyle mi? Maşallah, Allah sahibine bağışlasın.
Amin, amin inşallah, sağ olun. <laughs> E, hem okumuş, hem iyi, hem çalışkan. Ay melek gibidir kuzum. Aha. Bir de en kısa zamanda mürvetini görebilsek inşallah.
Bizimkinin eli kulağındadır. Bora'nın yani.
Nasıl yani?
Çok hoşlandığı bir kız var. Bugün yarın alırız haberini.
Yemin et, yani yemin edin <laughs> vallahi. Vallahi çok sevindim ya. Allah bir yastıkta kocatsın. Vallahi Allah tamamına erdirsin yani.
Amin, amin inşallah.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.